Merhaba, günaydın. on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört. Şöyle bir bakalım. Bu kraliçe burada uyuyor. Şimdi semaverde çaya başlayacağım. Bunlar yiyecekleri. Bunlar da güzeller. Sabahın güzelleri. Evet. Burada da ördek yumurtaya yatıyor. Fatma Koştan. Bir şiir okuyalım bakalım Fatma Koştan'dan. Delikanlı bahar olaydım. Karaları sevmeyenin gönlünde ak olayım. Kuru simit yiyenlerin bağrında ses olaydım. Halı dokuyana ipek, sarı kıza ak gelinlik, okuyana kitap, sevene saz olaydım. Fırça olaydım çizene, ilham olaydım ozana, kalem olaydım yazana, barışa bayrak açana. Çırılçıplak kavgada bir cigara içimi nefes alana, şaire ölmez diyene delikanlı bahar olaydım. Sevgiler, saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Teşekkür ederim.